Şimdi buradan açmaya devam edelim bakalım abi. İki tane daha açtım şuradan. Bu arada üçlü açınca gayet şanslı oluyoruz diyecektim. Oha! La kasa bu çıkardık. yüz milyon sıfır hali abi, çok iyi. Selamlar millet, ben Burak ve bugün sizlerle birlikte Steal a Brainrot'un Modded oyununda yeni gelen Secret Pet'lere bakacağız. Arkadaşlar hatırlarsanız dün oyuna yeni bir güncelleme geldi ve güncellemede bir x bir petlerinden, daha doğrusu Forsaken'ın oyunundaki bir sürü Roblox hackerlarının petleri oyuna eklendi. Ve şimdi bunların normal versiyonlarını ve ekstra olarak da bütün her şeyi basacağız ve maksimum versiyonlarını spamlayacağız. Fakat videoya geçmeden önce ve bunlara bakmadan önce aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi hatırlarsanız yeni gelen petler arasında bir x bir x bir peti diye bir tane Roblox hacker'ının bir tane brain rot'u geldi ve buna bakacağız abi. Bakalım ne, ne kadar veriyor, gerçekten çok merak ediyorum ben de. Ekstra olarak bir de bunun full versiyonunu spamlayacağız bundan sonra ve ilk versiyonunu spamladım şu anda. Ki zaten arkamda da görüyorsunuz arkadaşlar, bir nokta bir milyon veriyor. Secret değerlikte ve iki yüz elli beş buçuk milyona alınıyormuş bu. Yani bir nokta bir milyon vermesinin sebebi arkadaşlar buradaki bir x bir x yani bir olmasından kaynaklı olarak bir nokta bir milyon yapmışlar. Karakteri birazcık incelemek gerekirse bu arkadaşlar zaten ben bunun dediğim gibi bu Roblox'un bir tane hacker arkadaşlar. Yani gerçekten bilindik hackerlarından bir tanesi, zaten bilmeyen muhtemelen çok az kişi vardır aranızda. Yani gerçekten sağlam bir hacker abi. Şöyle inceleyelim, elinde bir tane yeşil kılıcımız var ve şurada X var bir tane, yani bildiğin çarpı var. Onun dışında yeşil bir tane neon efektleri var etrafta ve patlıyor bildiğin. Yani gayet güzel bir tane secret arkadaşlar. Yani değerini birazcık düşük yapmışlar ama dediğim gibi bir x bir x bir olduğundan bir nokta bir milyon yapmışlar bunu. Onun dışında Guest altı yüz altmış altı diye bir tane petimiz daha var burada. Hemen bunu da spamlayalım. Bu da altı nokta altı milyon arkadaşlar veriyor saniyede. bir nokta bir milyara da alınıyormuş bu pet bildiğiniz abi. Guest altı yüz altmış altı zaten altı altı olduğu için burayı da altı altı yapmışlar. Bu da bunun aynı versiyonu arkadaşlar. Yeşil yerine kırmızı yapmışlar bildiğin ve elinde iki tane kılıç var bu sefer. Yani buna göre gayet güzel bir pet bence. altı nokta altı milyon veriyor saniyede. Bence gayet iyi bu arada. Yani bunun bir de full versiyonlarına bakalım abi. Bu muhtemelen bu arada full versiyonu otuz kırk milyon, belki elli milyon civarı verecektir. Bunun da muhtemelen üç yüz üç yüz elli milyon falan olacaktır diye düşünüyorum ben. Hemen bunları şimdi bir full versiyonlarını spamlayalım. Hem rainbow basacağım hem de ekstra olarak bütün trade'leri vereceğim abi. Sadece uyku büyüsünü vermeyeceğim, onu söyleyeyim. Geçenki videoda yanlışlıkla bu arada uyku büyüsünü vermişim. Yani basmayacağım demişim ama <laughs> basmışım abi. O yüzden yapacak bir şey yok valla. Onu fark etseydim güzel olurdu ama maalesef ki fark etmedim. Şimdi ben bunun bütün büyülerini bastım abi. Guest altı yüz altmış altıyı şöyle spamlayacaktım. Fakat bir tane trade maalesef ki bozuk dedi demin. Comet Strike diye bir tane şey bozukmuş arkadaşlar. Şu bozukmuş yani, o yüzden spamlayamadık. Şimdi spamlamış olduk bunu. Şimdi bunun değerinin ne kadar olduğuna bakacağım abi. Şöyle bir içine girmek istiyorum. sekiz yüz yirmi sekiz nokta üç milyon veriyor arkadaşlar bunun full versiyonu. Yani bütün her şeyi bastım. Sadece bu parıltı büyüsünü basamadım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Parıltı büyüsünü maalesef basamadığım için sekiz yüz yirmi sekiz milyonda kaldı. Yani o da gelseydi muhtemelen sekiz yüz elli milyon civarı bir şey olacaktı arkadaşlar. Bu pet, bilginiz olsun. Şimdi bir de bunun full versiyonuna bakalım abi. Bakalım ne kadar verecek bu. Bu arada yüz yirmi ile falan çarpıldı sanırım bu. Yani yüz yirmi yüz otuz çarpan falan oldu. Muhtemelen bu da yüz otuz milyon civarı bir şey olacaktır diye düşünüyorum. Şöyle bir x bir x bir petini seçtim ve spamladım abi bunda. Hemen de bunun değerine bakalım.
yüz otuz sekiz milyon veriyormuş arkadaşlar. Bu da yani bunun full versiyonu yüz otuz sekiz milyon veriyor. Bunun full versiyonu da sekiz yüz yirmi sekiz milyon veriyor. Yani ikisine de bu komet büyüsünü eklediğim zaman, yani bu parıltı büyüsünü eklediğim zaman muhtemelen bu yüz elli milyona civarı bir şey gelecektir. Bu da sekiz yüz elli milyon civarı olacaktır. Yani gayet güzel bu arada aslında full versiyonları ama yine düşük kalıyor bence sekiz yüz milyonluk hariç. Onun dışında bir de Latako Combination diye bir tane pet vardı zaten biliyorsunuzdur. Şimdi Latako Combination'da full versiyonunu spamlayacağım arkadaşlar. Ben zaten biliyorsunuz ilk videomda bir milyarlık bir tane Latako Combination yapmıştım. Ve bunun full versiyonunun ne kadar ettiğini gerçekten merak ediyorum. Şöyle spamladım abi, bayağı karışık duruyor bu arada burası. Bunun full versiyonunda arkadaşlar dört nokta üç milyar veriyormuş. Yani biz bir milyarlık yaptık. Yani zorlasak, yani her şeyi basabilseydik eğer ki dört nokta üç milyara kadar çıkabiliyormuş bu pet. Bence gayet iyi bu arada aslında değeri dört nokta üç milyon gayet iyi bu arada. Yani düşük değil arkadaşlar ama dediğim gibi bu tarz şeyleri yapmak çok çok imkansız gibi bir şey arkadaşlar. Çünkü üstünde yaklaşık olarak on beş tane büyü var. Ve ekstra olarak da Rainbow versiyonlu, yani bayağı şanslı olmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu büyülerden maalesef ki on tanesi sadece şu ortadaki halıdayken geliyor. Yani ortadaki halıdan şuradan şuraya gelene kadar on tane büyü denk getirmeniz gerekiyor. Ekstra olarak da birbirinize yollarken bir beş tane daha büyü denk getirmeniz gerekiyor. Yani bayağı bayağı zor arkadaşlar bunu yapmak. Şimdi bunları satalım. Bir de ekstra olarak şu Strawberry Elephant'ın full versiyonunun ne kadar ettiğine bir bakalım abi. Çünkü geçen videoda adam akıllı bir bakamamıştık ona. Bir de Meol petine de bakalım abi. Hem Meol'a bakalım, bir de ekstra olarak Strawberry Elephant'a bakalım. Böylece ikisini de hem göstermiş olurum sizlere abi. İkisini de spamladım şu anda. Hadi bakalım şimdi ne kadar veriyor bunlar. Ki zaten Strawberry Elephant'ı şuradan görebiliyorsunuz arkadaşlar. kırk üç nokta dört milyar veriyor. Bayağı iyi bu arada. Yani kırk üç milyar saniyede alıyorsunuz arkadaşlar. Bu pet sizde olsa var ya çok değerli bir pet. Yani baya baya değerli bir pet. Ya abi umarım bu videoyu beğenip kanala abone olan kişiler arasından şu anda arkamda görmüş olduğunuz Strawberry Elephant'ı en, en azından normal abi, tamam mı? Bak hadi en kötüsü diyelim, hadi hiçbir büyü olmasın. Normal halini umarım çıkarırsınız arkadaşlar. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın ama. Şöyle bir de bunun değerine bakmak istiyorum abi. Bu birazcık gözükmüyor bu arada. Yani birazcık <laughs> zor bunun şey yapması. Bu da otuz yedi nokta iki milyar veriyormuş. Bu arada aslında değerleri baya yakın. Yani çok şey değil aslında, çok bir fark yok. Bir tanesi kırk üç milyar, diğeri otuz yedi milyar, altı milyarlık bir fark var arada. Yani bayağı iyi bu arada arkadaşlar, altı milyar fark var arada, gayet iyi bence. Yani bunları da göstermiş oldum sizlere. Hemen şunları satayım abi ben. Bir de ekstra olarak eventlerde hemen bir x bir x bir eventi başlatmak istiyorum abi. Görüyorsunuz, başlatabiliyorsunuz istediğiniz zaman bu etkinliği. Bu etkinlik başlamadan buraya giremiyorsunuz bu arada. Onu da söylemiş olayım yani, bu etkinliğin başlaması gerekiyor abi. Şöyle girelim bakalım, buradan brain rotlar düşüyor ve geldik abi. Abi çok güzel değil mi? Bu arada güzel yapmışlar bence. Hackerlarla ilgili işte sayılar vesaire var burada. Kelimeler falan var, böyle akıyor aşağı doğru. Onun dışında burada Sem'imiz var. Bu arada geçen videoda ben buna Jandel demişim abi.
O yüzden birazcık sıkıntı olmuş da. Oha bu ne? Aa, kendi antenlerini buraya takmış bak. Aa, Semi kendi beynini yeniliyor burada galiba. Oha, adamın özelliğe bak kanka, çok iyi. Bilgisayara bağlamış abi kablolarla, kendi kendini yeniliyor burada. Çok iyi kanka, yemin ederim. Onun dışında işte burada server panelleri vesaire var. Yani bunlara tıklanmıyor maalesef ki. Keşke bu arada şunun içine bu bir x bir x bir petini koyabilseydik ya. Acaba base'den alıp buraya getirsek koyabiliyoruz mu? Bir onu bir denemek istiyorum ben. Şöyle gel bakalım abi. Ben bunu bir götürüp koymayı deneyeyim. Abi koyuluyorsa yemin ederim ilk defa bu arada, yani hiçbir yerden görmedim. Gerçekten böyle kafama esti bir yandan. Sadece gidip de koymak istiyorum. Bakalım belki koyuluyordur. Çünkü ben gördüğüm görselde bir x bir x petini bunun içindeydi. Yani bildiğin görselde buranın içindeydi bu. Umarım koyuluyordur deyip abi şöyle getirdim ama yok, maalesef koyulmuyor sanırım. Peki buraya falan koyabiliyoruz mu? Yok, buraya da koyulmuyor arkadaşlar. Bilmiyorum yani, koyulmuyor burada. Abi şimdi ben buradan kendi rebirth'imi fulllemek istiyorum ilk olarak. Şöyle bir rebirth'imi bir fullledim. on altı rebirth'im var şu anda. Şimdi burayı full Spooky Lucky Block'la dolduracağım ve bakalım abi bunların hepsini açacağım. İçinden acaba neler çıkacak merak ediyorum. Bakalım bu arada içindeki en iyi La Casa Bu'yu çıkarabileceğim yani. Bütün envanteri dolduracağım ve açacağım abi bunları. Bakalım doldurabileceğiz mi ve içinden La Casa Bu'yu çıkarabileceğiz mi gerçekten merak ediyorum. Evet abi şu anda görüyorsunuz arkamdan bir sürü bir sürü Spooky Lucky Block geliyor abi. Bayağı iyi değil mi? Full artı full Spooky Lucky Block geliyor abi. Bunları ben kendim istediğim gibi spamlayabiliyorsunuz abi buradan böyle gelip bile tıklıyorsunuz sadece ve bir sürü geliyor buradan. Şöyle şunların hepsini bir çekelim bakalım base'imize abi. on altı mı? Kaç tane açacağız bu arada? otuza yakın bu arada Spooky Lucky Block açacağız şimdi. Bütün envanteri doldurursak bir tanesi kaçıyor bu arada. Bir dakika gel buraya, sen nereye kaçıyorsun? Şöyle şunların hepsini bir çekelim abi bakalım. Bütün base'i açacağım ve içinden acaba kaç tane çıkacak diyecek. Hala bu arada Spooky Lucky Block geliyor. Oha. Oğlum şu görüntüye baksanıza, çok iyi değil mi bu arada? Şöyle gelin bakalım. Bir sürü Spooky Lucky Block spamlanıyor. Baksana full yol şu an Spooky Lucky Block'la doldu bu arada. Ben kaç tane spamladığım hakkında hiçbir fikrim yok. Yani bayağı bir spamlamışım gördüğüm kadarıyla arkadaşlar. Yani bunların bitmesi birazcık sıkıntı olacak. Arkadaşlar ben base'i doldurdum. Yani full artı full envanterimi doldurdum. Fakat hala geliyor. Yani oyunu bug'a sokmuş olabiliriz veya gerçekten çok fazla spamlamışım ben. Yani bilmiyorum abi, bayağı fazla spamlamışım. Neyse bu bizi ilgilendirmiyor. Şimdi buradaki Spooky Lucky Block'ları açmak istiyorum. Yani şu anda oyunda ekstra olarak bir şansım yok bu arada. Hatta şuradan da göstereyim sizlere. Böyle hiçbir türlü bir şansım yok. Buradan max luck vesaire verebiliyorsunuz kendinize. Şimdi abi açmaya başlayalım bakalım. İçinden umarım çıkarabiliriz bu arada La Casa Bu'yu. Gerçekten çünkü kendim böyle bir çıkarmak istiyorum. Yani umarım çıkarabiliriz diyecektim. İlkinden secret çıkardık bir tane. Şimdi diğer şu üçlüyü aynı anda açayım abi. La Casa Bu gerçekten çok güzel olacak çıkarırsak bu arada ya. Diyecektim. Abi La Spooky Combination çıkardık ya. Yemin ederim şey çıktı sandım bu arada. yirmi milyon mu? Los Spooky Combinations abi çok iyi bu arada. Yemin ederim çok iyi. yirmi milyon sıfır hali bayağı iyi. Onun dışında Telemorte çıkardık burada. Triclino diye bir tane pet çıkardık. Yani şu anda çıkardığımız en iyi şey bu ve üçüncüde çıkardık bu arada. Bayağı şanslıyız. Şimdi buradan açmaya devam edelim bakalım abi. İki tane daha açtım şuradan. Bu arada üçlü açınca gayet şanslı oluyoruz diyecektim. Oha!
La Casa Bu çıkardık. yüz milyon sıfır hali abi, çok iyi. yüz milyon sıfır hali abi, sen şaka yapıyorsun. Bu ne oğlum? kırk milyara alınıyor. yüz milyon La Casa Bu bayağı iyi bu arada abi. Baksana çok iyi değil mi pet? Esek Sökolan abi cadılaşmış versiyonu, daha doğrusu zombileşmiş, canavarlaşmış versiyonu bayağı iyi ya. yüz milyon veriyor var ya, bunun üstüne birkaç tane büyü denk getirsen var ya içinden geçersin. Bayağı iyi bu arada, yüz milyon çok iyiymiş. Şimdi şuradakileri abi açmaya devam edelim bakalım. üç tane daha var burada. Zaten çıkardık bu arada ya biz. O ikinciyi de çıkardık. Oha! İkinciyi de çıkardık abi. Oğlum bu nasıl şans? Normal oyunda bu kadar şanslı olsam bitirmiştim bu arada oyunu. Abi şaka gibi. Bu arada ekstra şansımız da yok. Baksanıza ortadan gelenler falan normal hep. Oha oğlum bu ne? Lan bu kadar şanslı keşke gerçek oyunda olsaydım ya. Abi şaka gibi. İlk kattaki hepsini açtığım zaman iki tane La Casa Bu çıktı. Abi şaka gibi. Üst kattan da çıkacak mı <laughs> acaba, çok merak ediyorum. Oğlum nasıl oldu bu? Kanka çok şanslıyız bu arada. Şöyle bir üç tane daha patlatıyorum direkt arka arkaya diyecektim. İlkinden kötü, ikincisinden de kötü, üçüncüden yine kötü. Şöyle şimdi bunları da açalım abi. Abi iki tane La Casa Bu çıkardık. <laughs> Hala inanamıyorum bu arada ya. Keşke bu şansımı diğer normal oyunda kullansaydım diyecektim. Bir tane daha çıkarıyorduk bak. Şimdi buradaki üçlüyü de aynı anda açalım abi. Biz zaten biz çıkardık abi iki tane zaten. O yüzden çok fazla şey yapmayacağım şimdi çıkarsın diye diyecektim. Bir şey çıkmadı. Bir anda böyle gerildim, bir tane daha çıkıyor sandım. Şimdi şuradakileri de açalım abi bakalım abi. Bunlardan bir tane daha gelirse bu arada çok iyi aslında. Bir tane envanterden üç tane çıkarız diyecektim. Bunlardan da hiçbir şey çıkmadı. Bu Telemorta peti de iyi aslında ha. Böyle görünüş açısından baksana. İskelet kafasını sektiriyor kanka futbol topu gibi. Allah'ım yarabbim, petlere bak ya. Şöyle üç tane daha açıyorum abi. Bakalım belki bir tane daha çıkarız diyecektim. İlkinden çıkmadı. İkinciden La Casa Bu çıktı. Üçüncüden de Los Spooky Combination çıktı. Abi çok şanslıyız. Yemin ederim çok şanslıyız bu arada. Bu şans normal değil yani. Abi gerçek oyunda şu kadar şanslı olsam oyunun en zenginlerinden biri olurdum diye düşünüyorum. Yani üç tane La Casa Bu çıkardık. Bir tane envanter dolusu Spooky Lucky Block'tan. iki tane de Los Spooky Combination çıkardık sanırım. Aynen öyle. Bayağı iyi bu arada. Kötü değil. Bayağı bayağı iyi. Yani güzel. Bence gayet iyi abi. La Casa Bu'yu da çıkarmış olduk. Her şeyi de göstermiş olduk. Çok iyi. Zaten içinden çıkan her şeyi çıkarmış olduk bu sayede. O zaman videonun da burada sonuna gelelim. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Umarım da eğlenmişsinizdir. Aşağıdan kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ekstra olarak paylaşıp bir de hype'a basarsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.